Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere domatesli ve salçalı bulgur pilavı yapacağım. Domates ve salçanın dışında farklı malzemeler de kullanacağız. İlk olarak bulgurumuzu yıkamakla başlıyoruz. üç su bardağı bulgurumuzu yıkayıp kenara bırakıp hemen yapım aşamasına geçiyoruz. iki orta boy soğanımızı yağda kavuruyoruz. Soğanların pişmesine yakın doğramış olduğumuz biberlerimizi ilave ediyoruz. Biber ben fazla kullanmadım. Biberlerim çok acıydı. Siz dilerseniz miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Doğramış olduğum iki adet biberi de ekledikten sonra ardından kırmızı pul biberimi ilave ediyorum. bir buçuk tatlı kaşığı da kırmızı pul biberimi ilave ettim. Eklemiş olduğum malzemeleri karıştırıyorum. Sıradaki malzememiz salça. iki yemek kaşığı salçamı da ilave ediyorum. Soğan ve biberin yanmaması için hemen ardından rendelemiş olduğum domatesleri de ilave ediyorum. Ardından bir bardak su ilave edeceğim. İlk etapta bir bardak su ilave etmemin sebebi tüm malzemelerin iyice özleşmesi için. Suyumu ekledikten sonra iki diş sarımsağımı da ardından ekleyeceğim. Arkadaşlar sarımsak çok güzel bir aroma katıyor. Tabii sizin isteğinize kalmış, siz dilerseniz bırakmaya da bilirsiniz.
Ben et suyu da kullanmak istedim. Zorunlu değil arkadaşlar. Evinizde yoksa, hazırda bulunmuyorsa kullanmaya da bilirsiniz. Et suyum çok tuzlu olduğu için sizlere tuzu hatırlatmak amacıyla göstereceğim. Yalnız eklemeyeceğim. Bulgur pilavımızın harcına bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Son olarak da yıkamış olduğumuz bulgurlarımızı tenceremize ilave edip ardından suyunu bırakıp pişmesini bekleyeceğiz. üç bardak bulgur için toplamda yedi bardak su ekleyeceğim. bir bardak öncesinde ilave ettiğim için şimdi altı bardak tek ekleyeceğim. Yani toplamda yedi bardak. Domatesli bulgur pilavı yapıldığı zaman biraz ıslak olması gerekiyor. Bundan dolayı yedi bardak su kullandık. İyice karıştırdıktan sonra orta ateşte pişmesini bekliyoruz. Ben suyumu soğuk olarak üzerine ilave ettim. Kesinlikle sıcak su kullanma zorunluluğu yok. Soğuk su ilave edebilirsiniz. Orta ateşte suyunu çekip hafif ıslak kaldığı zaman altını kapatabilirsiniz. Pişene dek ara ara karıştırmanızı da öneririm. Çok suyunun çekmesini beklemeyin arkadaşlar. Dibi tutabilir. Dediğim gibi hafif ıslak kaldığı zaman altını kapatabilirsiniz. Suyunu ekleyip kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Tabii bunun öncesinde iyice karıştırmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, bulgur pilavımız oldu. Dediğim gibi biraz ıslak kalması gerekiyor. Güzelce karıştırdıktan sonra servis edeceğim. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Bir başka tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.